Arkadaşlar bugün yeni oyunumuz olan e, adını unuttum. Pixel Gun üçte iyi test edeceğiz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Aha. Bu bölgeden kaydır diyor. Tamam. Tamam kardeşim. Bu bölgeden gez, bu bölgeyle gezebilirsin diyor. Evet. Zıpladım. Aa, silah aldım. O güzel. Öyle atlayayım mı oraya? Yok be. Aa, ne yapayım? Oha, bir dakika, oyunun sesini biraz kısacağım. Telif yemeyelim. Benim sesim daha fazla geliyor değil mi şu an? Yani inşallah öyle geliyordur. Çünkü benim sesim... Bu ne lan? Uluçeri sıfır bir mi? Ben ne olayım? Ben bu olacağım. Yok, Uluçeri değil. Oy. Oyunlar. Tamam. Oy, oha bayağı iyi duruyorum lan ben. Gökyüzü adaları. Benim sesim geliyordur lan inşallah. Yani ben emin değilim. İlk defa Mobizen'den şey yaptığım için, video çektiğim için. Aa! Aa. Silah oyunlarında iyiyimdir. Kendisi mi atıyor diyor? Bakın. Aa harbi lan kendisi. Yok. Aa kendisi atıyor diyor lan. Aa. Bu oyunun bilgisayardan versiyonu da var. Onu da oynamamı istiyorsanız bu videoya like atın derken öl. Heh, tamam. Hayır. Koruması var. Aa öldürdüm. Ha. Ah. Ah. Hayır ya. İlk kez öldüm. O keskin nişancı var. Koşma yok mu ya bu oyunda? Bizim takım alıyor. Sanırım. Yani mavi bizsek. O. Of ya. Aha. Gel bakayım.
A. A. O adamla göz gözeyiz. <laughs> Ne beş mi? Aa, beş anahtar ne lan? Neyse. Devam edelim. Bu ne? Yeni silahlar. A seviye ikiye ulaştık. Ee, ne oldu şimdi? Aa, yeni silah geldi. Dur alalım. Alalım. İpuçları basalım. Ücretsiz ver bakalım. Aa, geliştir. Tamam, geliştirek. Şimdi buraya mı basalım? Tamam. Bastık. Şimdi ee, cephanelik mi? Evet. Tekte. Ama ben bunu alamıyorum. Yani bunu da alamıyorum. Tamam, maça gireceğiz herhalde. Yani az önce maçtan para gelmişti. Aa, hangi harita olsun? Klasik yüzme havuzu. Değişik bir şeye benziyor. Ya da sıradan gidelim işte, böcek tapınağıymış. Aha. Oo, dürbünlü mü? Ha, az önce almıştık bunu. Oha. Şimdi değişik silahları deneyeceğim. Aa, ben buradan vuramıyorum. Aa. Oo, bu çok iyi. Çok güzelmiş bu. Bu ne? Oo, fire e, resistance. Ben yanlış söyledim. Oy! Minecraft oynuyor oynuyor. Minecraft'taki şeyleri söylüyorum artık. Of. Aa. Arkadaşlar bu arada beni elli abone yaparsanız Minecraft canlı yayını vesaire yaparız. Yani canlı yayınlarda birlikte oynarız. Bak. Tamam. Hayır, mermim bitiyor. Of ya. Tamam, aldım mermi. Her zaman takımı taşıyorum.
E bitiyor maç. E bu kadar kolay mı yani bu oyun? Aha. Battle Royale mi? O ne lan? Battle Royale ne alaka? Bir dakika, kaç param oldu? on iki ne ya? Şimdi o Battle Royale sefer falan açmış. Önce ee, o yeni haritalar açılacaksa bir tane Battle Royale deniyorum. Ya biliyoruz bunları da, abartma yani. Zamanında P U B G falan oynamıştım ama. Danger Zone. Ve kazan. Tamam. İndir. İndiriyor muyuz? Oğlum bu P U B G gibi o zaman. E indirsene. Aa, <laughs> ne ara indirdin ya? Hadi bakayım. Ha, buraya basınca indir. Hadi ya, yedi dakika oldu videoya baş. Heh, tamam, tek bir şey. Girelim. Bundan sonra video fazla uzun olmasın diye şey yapacağım. Ee, sefer gireceğim. Seferin nasıl bir şey olduğunu öğreneceğim. Ondan sonra belki bugün başka bir video çekerim, belki çekmem. Şimdi ben şuraya atlamak istiyorum, gösterdiği yere. Oy, benim karakteri görebiliyorum. O, bu bayağı P U B G. P U B G çalıntı. Ya P U B G'den çalmışlar o zaman bu oyunu. Bu ne? Aynı mekanikle, mekanikleri iyi ama. <laughs> Bu silah ne be? A ne? Çok iyi. Keskin nişancı olabilirim artık. Anne çıktı. Mermi çıktı. Aa! Aslında çıktı. Allah Allah. Tamam. Bu çok sevdiğim bir silah. O.
Ne oluyor be? Ben niye vuramıyorum? Ha tamam. Bazı silahlar bug'lı. Ateş edilmiyor. Bununla ateş ediliyor. Bununla ed... Bak ben elime bunu almıyorum mesela. Benim internetimde mi bir sorun var? Yok abi, benim internetimde sorun olsa diğerlerinde de olur. Yok, bazı silahlar bug'lı abi. Bu oyun modunu sevmedim. Diğer oyun modu ne kadar güzeldi ama bu, bu oyun modu maglı. Ba maglı mı? Bug'lı pardon. <laughs> Destek mi? Bunu alalım. Çünkü zaten iki tane silah kullanabiliyorum. Yani ben yanlış biliyorsam söyleyeyim. Bu da ateş etmiyor mesela. Sadece iki... Oha. Kendimi <laughs> patlatıyordum aslında. Ya bu ne abi? Çok kötü. Bunu da kullanamıyoruz. O el, elime de var bunda. Ne oluyor ya? Hadi. Aa, alan geliyor. Bunda da mı alan var? E bu bayağı P U B G'den şey yani, P U B G. P U B G bir bu iki yani. P U B G bir bu iki derken daha iyi onlar, oyunlar var da bundan. Lafın gelişi. Aa. Nerede o? Aa. Adam rastgele ateş edip beni vurdu. Şaka mısın ya? İki tane adam varmış. Ben de diyorum rastgele ateş edip nasıl beni vuruyor?
Tam bu da atış ediyor. Bu atış. Bu da atış ediyor. Çok güzel. Aa. Hadi bakalım. Aa, lan ben yanlışlıkla alana doğru gidiyormuşum. Adam buradaymış ne oldu? Aa, drop var. Ya. Sen niye bana saldırıyorsun ki? Çikolata, Çikolata Bey ya. Zorbalar mı? O bu çok zor. Tamam, geldik drop'a. Parçalamayız mı? Aa, Taret. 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 Aa. Bu ne? Aynen. Git. Da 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 da. Bu da çekmiş. Bende bug var herhalde, bilmiyorum yani. Ateş etmiyor çünkü. Ee? Heh, tamam. Piksel pes mi? Bunda da mı pes var? Oha ama ya. Bayağı çalmışlar oyuna. <laughs> P U B G eşittir Pixel Gun işte. Ee, şimdi bunu oynamayacağız. Video on beş dakika oldu da. Şimdiden. Ee, o zaman diğer oyun modunu daha sonra test ederim. O yani adından tahmin ediyorum. Uzun bir oyun moduna benziyor. Yani onun için ayrı bir video yaparım. Okey. Tamam. Ben bir şeyler yapacağım işte.